Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bal kabağımızın araba kısmını anlatacağım. Öncelikle tekerleriyle başlayacağız. Ben tekerler için bu makromede kullanılan halkalardan kullanacağım bu defa. Diğerinde elektrik kablosuyla yapmıştım. Elektrik kablosunu 15 santimetre kestim, halka haline getirdim ve etrafını kağıt bantla sardım. Eğer elinizde bunlar yoksa elektrik kablosu da kullanabilirsiniz. 15 santimetre kesiyorum, halka haline getiriyorum, kağıt bantla sarıyorum. Şimdi tekerlerimizi örmeye başlıyoruz. Tekerlerimizi örerken bu orta kısmından başlayacağız. Öncelikle sihirli halka oluşturuyorum. Halkamı bir tane zincir çekip sabitliyorum. Şimdi parmağımdan halkayı çıkardım. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Üçünü aynı anda çekiyorum. Bu orta kısmını çok sıkı örmemiz lazım. Yanlara böyle diktiğimizde daha sert durmalı, yoksa tekerlerimiz düşer. Şimdi 2 zincir çektim. Bir tane yarım trabzan yaptım. Şimdi tekrar 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. 1, 2. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. 3 ilmeği aynı anda çektiğimizde yarım trabzan oluyor. Üzerine aldım. 3 ilmeğimi aynı anda çektim. Tekrar 2 zincir. Tekrar yarım trabzan 2 tane, 1 ve 2. 1, 2, 3, 4 oldu. Bunu biz 6'ya tamamlayacağız. 1, 2, tekrar 2 zincir. Tekrar 2 tane yarım trabzan. 1 ve 2. 6 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Çok sıkı kapatmayın. Çünkü şu kısımda da tel geçireceğiz. Şimdi tekrar 2 zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin tepesine CC yapıyorum. Yani ilmek kaydırma. Üzerine almadan çekiyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum.
Tekrar yarım trabzan yapıyorum. Bu çektiğim zincir benim ilk yarım trabzanın bir kanadı oldu. Tekrar üzerine aldım. Alttaki yarım trabzanın tepesine battım ve yarım trabzanımı oluşturdum. Bu araya da 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi üzerine aldım. Bir alt sıradaki yarım trabzanın tepesine batıyorum. Yine yarım trabzan yapıyorum. 2 tane tekrar yarım trabzan yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Alttaki trabzanların tepesine batıp tekrar trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar alttaki trabzanların tepesine batarak bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Yine 6 tane 2 sıra yarım trabzan yaparak tamamlayacağız. Sıra başlangıcına geldim. İlk yaptığım zincirin hemen tepesine batıyorum. Tekrar CC yapıyorum. İlmek kaydırma. Bir zincirle de sabitliyorum. Şimdi tığımı ipten çıkarttım. Onu arkaya aldım. Arkadan taktım. Yaptığım trabzanların tepesine batıyorum. Arkadan ipimi öne alıyorum. Burada şöyle tığınızı sıkı sıkı yapıp sık iğnenizi öyle tamamlayın. Çok iyi oturması lazım. Şimdi hiç boşluk kalmayacak şekilde trabzanların tepesine batarak yapıyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Şimdi bu aradaki zincirlerimiz vardı. Onların içlerine batarak hiç boşluk kalmayacak şekilde sıka sıka dolduruyorum. İlmeklerimi iyice oturtuyorum ki hiç boşluk kalmasın. Çünkü çok sıkı olmalı tekerimizin içi. Şu anda aradaki zincirleri dolduruyorum. Zincirlere batmadım. Boşluktan tığımı geçiriyorum. İpimi arkadan çekiyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Ara ara sıkılaştırın.
Tekerimizde beyaz boşluk kalmasın. Mesela şu anda çakma trabzanların oraya geldim. Trabzanın üzerine batıyorum. Arkadan ipimi çekiyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum. Tekrar trabzanın üzerine batıyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum. Şimdi zincirlerin olduğu yere geldim. Şimdi zincirin ortasından batıyorum. İpimi alıyorum. Sıkılaştırıyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Şu kısım hep tam üste gelmeli. Bu araya da sihirli halkanın ortasına da tel geçireceğiz. Aynen bu şekilde sıkıca dolduruyorum. Dikmek için de bir miktar ip bırakıyorum. Bundan 4 tane teker yapıyoruz. Şimdi arabamızın kabağını oturtacağımız yeri öreceğiz. Şu kısımdayız. Ara taban kısmına başlarken 26 tane zincir çekiyoruz. Ve 25. zincirden itibaren sık iğne yapmaya başlıyorum. Her zincirin kanadına birer tane zincir yapıyorum. Toplam 25 tane zincir olacak. Pardon, sık iğne olacak. 26 tane zincir çektim. 25. zincirin ilk kanadına batıp toplam 25 tane sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 25 tane sık iğne öreceğim. Sıra başlangıcına geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum ve tekrar sık iğnelerin üzerlerine birer tane sık iğne yapıyorum. Buradan sonra 5 sıra bu şekilde sık iğne öreceğiz ve devam edeceğiz. Sıra başlarına geldiğimizde birer zincir çekip dönüyoruz ki düz olsun. Şimdi 5 sıra düz örüp devam edeceğiz. 5 sıra ördüm. Buradan sonra bu ara kısmına plastik parça yerleştireceğiz. O yüzden ilmeklerimizi filo ve bilo olarak öreceğiz. Öncelikle bu yüzeyde olduğumuz için filo olarak öreceğim. Her sık iğnemizin bana bakan ön kanatlarından birer sık iğne yapıyorum.
25 tane sık iğnemiz vardı. Ön kanatlarından örerek köşe kısmına geldim. Dönüyorum. Şimdi de ördüğümüz kısımların şurada diğer kanatları kaldı. Şimdi de onlara birer tane sık iğne yapıyorum. Yine her bir kanadına sık iğne yapıyorum. Toplamda 50 tane sık iğne olacak. 25 arkada file olarak, 25 bu tarafta, toplamda 50 adet sık iğnemiz olacak. Biz bu araya kese gibi bir görünüm oluşturacağız ve arasına plastik parça monte edeceğiz. Yani görünüm olarak şöyle arasını açmış oluyoruz. Diğer kanatlarını arkadan ördüğüm için bir kanatları da burada kaldı. Bu şekilde örüp sıra başına geleceğim. Şimdi tam köşe kısmına geldim. 50 tane sık iğnemiz var. Şimdi her bir sık iğnenin tepesine birer sık iğne yaparak 17 sıra dönerek örüyorum. Normal sık iğne yapıyorum. 17 sıra 50 tane sık iğnemizi örüyoruz ve devam ediyoruz. Görünüm itibariyle de böyle oluyor. Bu şekilde dönerek etrafını örüyoruz ve arada bir boşluk oluşacak. En son 17 sıra ördük. Benim kabağım büyük olduğu için siz de bu 17 sırayı 20, 22 kabağınızın ölçüsüne göre değiştirebilirsiniz. Ben biraz daha fazla ördüm çünkü bu kabağım daha büyük oldu. Bu araya yerleştirebileceğimiz herhangi bir şey ayarladım. Ben şöyle plastik bir parça vardı. Bunu ikiye kestim, katladım. Arasına da köpük koydum. Flaster bantla da güzelce bantladım. Şimdi bu ördüğümüz kısmın içine yerleştiriyoruz. Ördüğümüz ölçünün arasına biraz bir yarım santimetre büyük ebat yaptım ki iyice sımsıkı ve gergin dursun diye. Bu şekilde İçine geçirip taban kısmını oluşturuyorum. Yine burada da bir miktar büyük olsun, gergin olsun. Karşılıklı uçlarını birleştireceğim ve sımsıkı durmalı. Düz bir taban olmalı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu parçayı yerleştirdikten sonra iki sıra daha örebilirim ben. Bu parçayı yerleştirdikten sonra karşılıklı sık iğneleri bir önden bir arkadan alıp kapatıyoruz. Bir buradan bir de arkadan alıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Bu aşama birazcık zorluyor. Çünkü gergin olması için yarım santimetre falan plakayı büyük yaptım. Normal tahta da koyabilirsiniz eğer elinizde varsa. Benim elimde yoktu. Plastik parçayı kestim. Arasına da daha sert olsun diye köpük yerleştirdim. Güzelce de bantladım. İçerisine de yerleştirdik. Karşılıklı sık iğneleri örerek birleştireceğiz burayı. Birleştirdikten sonra tekrar devam edeceğiz. Plakamızı da içine yerleştirdik. Karşılıklı sık iğne ile kapattık. 25 tane sık iğne oldu şu anda. Şimdi şuradaki gibi 5 sıra bir zincir çekiyorum ve 25 tane sık iğneyi örüyorum. 5 sıra öreceğiz. Dönerken birer tane sıra başlarına zincir çekiyoruz. Bu aralara da tel geçirip tekerlerini monte edeceğiz. Bu şekilde 5 sıra örüyorum ve taban kısmını bitiriyorum. Buradaki gibi olacak. Şimdi tekerlerimizin bağlantı yerlerindeki telleri yapacağız. Telimi ben şöyle koydum, ölçtüm ve bir miktar da fazlalık bıraktım yanlarından ki tekeri buradan geçirip bağlayabileyim. Tekerimi de yine iple saracağım. İpimi sararken şöyle yapıyorum. İpimi yerleştiriyorum. Bir bant yardımıyla Yapıştırıyorum sıkıca. Şurada boşluk kalmalı. Çevirerek sıkıca sarıyorum. Bu şekilde aşağıya kadar sarıyorum. Aşağıya kadar sardıktan sonra üst kısmını bantla yapıştırmıştık. Burada da düğüm atarak yapacağım. Hemen şöyle göstereyim. Geriye doğru itekliyorum ki sıkıca kalsın. Şuradan bir miktar fazlalık ip bırakıyorum. Hemen şöyle düğüm atıyorum. İyice sıkıyorum. Dilerseniz bu ipi kestikten sonra tutkal da sürebilirsiniz. Dekopaj tutkalı tavsiye ederim. Çünkü o şeffaflaşır ve ipin doğal rengini bozmaz. Bu şekilde düğüm attım ve sabitledim. Bundan 2 adet yapacağız. Bir tane ön teker için, bir tane arka teker için. Bir de aynı yöntemle kabağımızın buradaki aksesuarları var. Onlar için de 11 santimetre tel kestim. Yine aynı şekilde sardım. Kıvırırken şöyle ortalıyorum göz kararı. Bir tanesini içe doğru, bir tanesini de tam tersine dışa doğru kıvırıyorum. Bunun üzerine oturma kısmını yapacağız. Bu şekilde iki tane lazım. 11 santimetreden yine aynı bu yöntemle sardım ve bitirdim. Şimdi tekerlerini birleştirmeyi göstereceğim. Kahverengi iple sardığımız telimizi buraya yerleştiriyoruz. Son ördüğümüz 5 sıra vardı. Bunu buraya monte ediyoruz. İğne ile dikeceğiz. Fazla ip bırakmıştım. Buradan sıkı sıkı dikiyorum.
Bu telimin uç kısmına kadar sıkıca dikeceğim. Daha sonra da tekerlerini monte edeceğiz. Şimdi tekerlerin ortasındaki sihirli halkamıza şu tellerimizi geçiriyoruz. Bu şekilde. Bir diğerini de geçiriyoruz. Ben şu ön kısmını daha sonra yapacağım. Burada ön arka fark etmiyor. Temiz dikiş olan yerimiz bizim üst kısmımız olsun. Bir miktar da yine fazla ip bıraktım. Şimdi şuradaki telleri kapatabilmemiz için şu kısımlarını öreceğiz. Ve iğne ile onları oraya monte edeceğiz. Onu da şöyle yapıyorum. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen halkamı kapatıyorum. 3 sıra 6 tane sık iğneyi örüyorum. Bu bizim tekerlerimizin tellerinin gözükmemesi için yaptığımız son örgümüz. Bu şekilde 6 tane sık iğneyi 3 sıra örüyorum ve devam edeceğiz. Krem iple 3 sıra ördüm. Bunu şuraya monte edeceğiz. Buraya bu şekilde dikiyorum. Hem telim gözükmeyecek hem daha sağlamlaştırmış olacağım. Tekerin etrafından iğneyle dikiyorum. Tekeri monte etmeden önce de dikebilirsiniz bunu buraya. Ben her aşamasında birer parça göstermek için hızlı hızlı yapıyorum. Size en kolayı hangisi gelirse o şekilde devam edin.
Hatta çıktı. İpimi de daha sonra koparacağım. Evet, bunu buraya diktikten sonra tekerimi buranın içerisine geçiriyorum. Daha sonra burada arta kalan ipim vardı. Bununla da tekerimi buraya sabitliyorum. Şu iç kısımlardan dikeceğim. Şu kenarlarından buraya monte edeceğim. 4 tekeri de yine bu şekilde yapacağız ve taban kısmını da bitirmiş olacağız. Şu ara kısımlarını iyice dümdüz dikmenizi tavsiye ederim. Tekerleriniz yan dönmez. Şimdi kabağımızın şuradaki kısmını anlatacağım. Buradaki parçayı örebilmek için 10 tane zincir çektim. İkinci zincirden itibaren 8 tane tek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son zincire geldiğimde tek kanadına bir tane çift yapıyorum. 8 tane tek ördüm, bir tane çift yaptım. Şimdi zincirimin diğer tarafına dönüyorum. Yine 8 tane tek zincirin diğer kanatlarına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son zincirin kanadına da çift yapıyorum. Yani 8 tek bir çift yaptık. Sıramızın sonunda da 18 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 4 sıra 18 tane sık iğneyi öreceğiz. 4 sıra 18 tane sık iğneyi öreceğiz. Ve oturma yerini de bitireceğiz. Böylelikle balkabağı arabamızın tüm parçalarını ördük ve bitirmiş olduk.
Dikiş aşamalarını ördüğüm diğer parçada anlatarak göstereceğim. Bunu da diyelim ki 4 sıra ördük. Bitirdik diyelim. Şöyle ikiye katlıyoruz. Böyle ikiye katlıyoruz. Önce az önce anlattığım aparatları buraya yerleştiriyorum. Bir diğerini de takıyorum. Şu son ördüğümüz parçayı da ikiye katlayıp buraya monte ediyoruz. Penceresini örmüştük. Pencereyi de bu yan tarafına monte ediyoruz. Arabamızın 4 tane tekeri var. Aradaki aparatları yaptık. Tekerleri bu şekilde birleştirdik. 4 tane de tellerimizin uç kısımlarını kapatmak için örüyoruz. Daha sonra da bal kabağını arabanın üzerine monte ediyoruz. Atlarını da buraya yerleştiriyoruz ve bitiriyoruz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.